Herkese merhaba. İzleyeceğimiz görüntülerde ağaç kurdunun ağacı yavaş yavaş tüketip toz haline getirdiğini göreceğiz. Ağaç kurdu ağacı yavaş yavaş, çok yavaş hareket ederek komple içten içe yavaş yavaş ağacı tüketir. Çok ilginçtir. Ee, ağaç kurdu bu işlemi yaparken yüzeyde, şu yüzeyde çok ince zar kalınlığında bir tabaka kalana kadar her yeri yer. Hala iç, içinden tozlar geliyor. Tozlar çıkıyor. Derinlerde, içerilerde. Bu ağacın içine uzun bir zaman önce girdiğini nereden anlıyoruz? Bunlar hep kurt delikleri. Geniş geniş, derin kurt delikleri. Tam işimizi bitirmek üzereyken son anda küçücük bir delik fark ettik ve o küçücük deliğin altından bu çıktı. İyi ki görmüştük. Çünkü bu kapının rengi değişecek. Hani bu kapı beyaz olacak. Öncesi sonrası bölümümüzde bu kapının bitmiş halini paylaşacağım. Hani öncesi ve sonrası haliyle. İçinde toz kalmaması önemli. Çünkü yapacağımız macun, evet burada devam ediyor, yakaladık. Yapacağımız macun toza yapışmaz. Komple bu ağacı içindeki tozdan arındırmamız lazım. Nereye kadar giderse gitsin. Hiç önemli değil. Aslında vahşetin boyutlarını görmeniz için burayı birazcık kıracağım. Buranın altı boş. Komple bu alanları arındırmamız lazım. Bakın bir, bir de burada çıktı karşımıza. Üzgünüm. Devam ediyor.